Merhabalar, yeni başlayanlar için çok kolay bir bileklik yapacağım bugün. İplerimi 1,5 metre uzunluğunda kestim. 2 tane ipim var, beyaz ve pembe ipim. İpimi tam ortalayıp bir tane düğüm attım ortadan. Sağdan başlıyorum. Şu şekilde sağdan alttan geçiriyorum. Sola. Bir düğüm daha atıyorum. Her seferinde iki düğüm atıyoruz. Sağdan sola pembe ipimi alıyorum. Şimdi sol tarafta yine pembe ipimi soldan alttan geçiriyorum, beyazın altından sağa. Tekrar soldan sağa. Pembe iplerimi ortada soldan sağa ortada birleştiriyorum. Her defasında iki düğüm atıyorum. Soldan sağa. Düğümlerimi de sıkıyorum iyice. Yine sağ taraftan beyaz ipimi sağ taraftan Sola alıyorum. Tekrar sağdan sola. Beyaz ipimi soldan sağa alıyorum. Soldan sağa. İplerimi, beyaz ipimi ortada soldan sağa birleştiriyorum. Soldan sağa. Tekrar pembe ipimi beyaz ipimin üzerinden soldan sağa alıyorum. Pembe ipi beyaz ipin üzerinden sağdan sola alıyorum. Pembe iplerimi ortada birleştiriyorum. Soldan sağa. Soldan sağa. Tekrar beyaz ipimi pembe ipimin üzerinden soldan sağa, Sağ tarafta aynı şekilde. Sağ taraf sağdan sola, sağdan sola. Beyaz iplerimi ortada birleştiriyorum. Soldan sağa birleştiriyoruz hep ortayı. Soldan sağa, soldan sağa. Pembe ipimi soldan sağa, soldan sağdan sola ve ortada birleştir. Soldan sağa. Hep aynı işlemi uyguluyorum. Soldan sağa. Bilekliğe bununla başlayabilirsiniz. Hem çabuk biter hem de daha kolay alışırsınız. Sağdan sola, sağdan sola. Ortada birleştir. Soldan sağa. Kendi bileğinizin ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi. Ona göre ayarlayın. Ben genelde kendi bileğimin ölçüsüne göre yapıyorum. Ölçüsünü de kendi bileğinizi ölçerek ayarlayabilirsiniz. İpleri de ona göre daha kısa ya da daha uzun tutabilirsiniz. Sağdan sola, sağdan sola. Ortada birleştir. Soldan sağa, soldan sağa. Bilekliğimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bitişini anlatacağım. Nasıl bitirdiğimi. Pembe ipimi sağdan sola alıyorum. Sağdan sola. Tekrardan pembe ipimi soldan sağa alıyorum. Soldan sağa.
Şimdi iki iplerimi soldan sağa doğru kıvırıyorum. İki ipimi de soldan sağa doğru kıvırıyorum. Sonra üzerinde döndürüyorum. Bir yandan kıvırıp bir yandan döndürüyorum. İkisini üst üste. Yeterince kıvırdım. Şimdi ucuna bir düğüm atacağım. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde buradan takıyorum. Bu şekilde de bağını ayarlıyorum.